Tamam işte. Veriyorum kartı, al bunlar gider ihtiyaçlarını.
Ama çok şey alacağım.
Sen rahat ol Canfeza Hanım. Bizde para bitmez, azalır. Haydi. Ne bu ya? 34 bin lira mı?
Ne oldu lan?
Giyim ve aksesuar 64 bin lira mı?
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor? Canfeza ocağıma incir ağacı dikmekle meşgul.
E tamam ara söyle, 98 bin liralık alışveriş yap şu an, farkında mısın?
Saçmalama ya, ne diyeceğim arayıp? Cimri miyim ben? Cırt cırt çekiyor ya, hatuna bak.
İyi de işte yani.
Şuna baksana bir, bakamıyorum ben. Bakar mısın? Ölümcül bu. Bakar mısın bir? Bunlar komik şeyler. Ben sen olduğun için bunları konuşuyorum. Benim umurumda olan şeyler mi bunlar? Hiç problem değil, sen bekle. Bekle sen. Bakalım daha ne kadar böyle gidecek.
Çok mu olmuş aldıklarım?
Olur mu hiç bunlar? Çok kızar mıyım ben sana? 6 aylık maaşımı ezmişsin sadece.